Programımızın Harcayabilir miyim bölümündeyiz. Bu bölümde siz bana yapmak istediğiniz bir harcama ile ilgili danışıyorsunuz. Ben de size bugünkü para durumunuza bakarak onay ya da red veriyorum. Konuşmamın sonuna kadar ben de bilmiyorum onay mı red mi vereceğim. Bütün bilgileri alıp ona göre sizin için doğru bir karar veriyorum. Ve bakalım bugün hattımızda kim var? Alo.
Alo.
Fatih Bey.
Evet. Benim.
Merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Peki ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Ben öğrenciyim. Mühendislik fakültesinde ve laptop almak istiyorum. 12 bin lira.
12 bin liralık bir
Dizüstü bilgisayar.
dizüstü bilgisayarı için onay mı red mi? Kaçıncı sınıf peki Fatih?
Son sınıf.
Son sınıf. Bölüm hangisi?
Elektrik elektronik mühendisliği.
Oo, zor bölüm.
İhtiyacım olan bir şey gerçekten. <laughs>
Hem zor bölümdesin, hem okumak için, hem ihtiyacın olan bir şey. Bakalım biz bugün sana bilgisayar aldırabileceğiz mi? Peki son sınıf, yani sen birazdan mezun oluyorsun o zaman, değil mi?
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Peki staj yapıyor musun bir yerde?
Staj yapıyorum. Yani belli bir gelirim var.
Çok güzel. O zaman hemen konuşalım. Para durumu.
Tamam.
Bugünkü para durumuna göre bir öğrencisin ama staj da yapıyorsun, para da kazanırım diyorsun. Çok güzel. Ne kadarlık bir gelirim var sevgili Fatih?
Stajdan yaklaşık bir 1000 lira gibi bir gelirim var.
1000 lira stajdan geliyor. Güzel.
Bir de 500 lira gibi de KYK bursum var.
Tamam. 1500 lira geliyor o zaman.
1500 lira geliyor. Ailemin yanında yaşıyorum zaten. İstanbul'da okuyorum.
İstanbul'da ailenle yaşıyorsun. Ailen harçlık veriyor mu?
Yok, genelde ailemden harçlık almıyorum.
Sen mi almıyorsun, onlar mı vermiyor? Merak ettim.
Ya ben almıyorum.
Ben almıyorum. Dedin ki ben artık kaç yaşındasın?
Evet.
22-23.
23 yaşındayım ben.
23 yaşındayım, ailemden para almıyorum dedin.
Evet.
Peki giderlerin ne kadar? 1500 lira geliyor, ne kadar gidiyor?
Yani giderim maksimum 600 lira falan.
600 lira giderim var.
Maksimum o da yani bazen 400.
Fatih, o zaman bütçe yapıyorsun sen, kendin yazıyorsun.
Evet.
Öyle mi? Bütçeyi tutturabiliyor musun?
Ya bütçeyi yani birikim olarak mı soruyorsunuz tamamen?
Evet, toplam birikimin ne kadar? Şimdi birikim
Toplam Toplam birikimim 5000 TL civarında.
500 lira biriktirdin.
5000.
5000 lira. 5000 lira biriktirdin, üniversite öğrencisisin.
Evet.
Hepimiz kameraman arkadaşlar, herkes bir alkış verebilir miyiz burada?
Evet.
Çok güzel. Ben seni hem kendim hem ülkem adına alkışlıyorum.
Teşekkür ederim.
Harika, ne kadar güzel. 5000 lira biriktirdin çalışarak, annene babana da yük olmuyorsun. Bir şey söyleyeceğim, pardon Fatih, borç var mı?
Borcum yok.
Borcun yok. Aman çok güzel. Ne bileyim bitersin şimdi kredi kartı borcu falan şimdi.
Yok yok.
Tam
Kredi kartına hiç bulaşmadım.
hiç <laughs> çok
<laughs> Çok ısrar ettiler ama.
ısrar mı ettiler?
Evet, hiç bulaşmadım.
Ama Fatih, şunu da ben sana parantezde söyleyeyim. Mesela diyelim ki 500 liralık limiti olan bir kredi kartın olsa, sen bunu düzenli olarak kapatarak, tam zamanda kapatarak önümüzdeki 5 sene boyunca ödesen ne oluşmuş oluyor biliyor musun? Kredi notu. Bu ne biliyor musun? Sen ileride araba almak, ev almak istediğin zaman oluşmuş bir kredi seceren diyelim, bir karnen oluşmuş oluyor. Bunu da unutma. Peki gelelim şimdi 12 bin liralık bir bilgisayarı.
Evet.
Nasıl ödeyeceksin 12 bin lirayı?
Açıkçası ben peşin ödemek istiyorum.
Peşin. Para nerede? 5 bin birikim var. 7 bin nerede?
İşte bir an önce biriktirip, yani gönül peşin ödemek istiyor da büyük bir ihtimalle peşin ödeyemeyeceğim. Çünkü laptopa da bir an önce sahip olmam lazım. Nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum. Ya büyük bir ihtimalle ailemden alacağım, aileme göre ödeyeceğim.
Evet.
Ancak öyle olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Fatih, şöyle söyleyeceğim son kararımı vermeden önce. Sen ne zaman işe başlayacaksın inşallah?
Şu an için net bir şey söylemem de bir 6 ay falan var yani daha.
Staj yaptığın yer sana iş teklif etme olasılığı var mı?
Var.
Peki bir şey soracağım. Sana çalıştığın yer kullanman için bilgisayar vermiyor mu?
Çalıştığım yer kullanmam için bilgisayar veriyor da benim özelliklerine, yani kendime şahsi olarak özel bir bilgisayarım olsun istiyorum.
Tamam.
Kendi çalışmalarım için.
Evet.
Tabii ki birçok firma kendi mühendisine bilgisayar veriyor.
Evet, sen de işin olacak yazın. Ben bugün sana şartlı onay veriyorum. O ne demek söyleyeyim. 12 bin liralık bilgisayara red veriyorum.
Evet.
6-7 bin liralık bir bilgisayara tamam diyorum. Niye? Niyesini söyleyeyim. Niyesi aslında açık. Zaten harika bir eğitimin var. Staj yaparak paranı kazanıyorsun. Güzel de biriktirmişsin. Şimdi bunları böyle borçla sarsmayalım. Ve de neden diyorum bunu? Tabii ki bilgisayar, donanımlı bilgisayar, bunlar sizler için çok gerekli şeyler. Ama zaten çalışacağın yer sana güzel bir bilgisayar verecek.
Hı.
Burada benim sana tavsiyem yayınımızın bizim önceki bölümünü bir daha böyle bir seyredip nasıl daha iyi bir bilgisayar isterim ben şirketten diye kendini onlara bakın bana eğer böyle donanımlı bilgisayar verirseniz ben şirkete böyle değer katacağım diye ikna edebilirsin diye düşünüyorum. Böylece de ailenin 6-7 bin lirası cebinde kalmış olur. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Görüşmek üzere Fatih.
Görüşürüz. Kolay gelsin tekrardan.
Sana da.
Herkese iyi çalışmalar. Selamlar.
Sana da sağ olasın Fatih.
Teşekkür ediyorum.
Evet, ne harika örnekler var. Gençlerimiz, ülkemizin de geleceği. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki haftaya kadar sağlık, sevgi ve parayla kalın.